Efendim şimdi zayıflama yöntemlerinden olan mide botoksunu konuşacağız. Mide botoksunun gerçekten zararları var mı, riskleri var mı? Hepsini sizin için soracağım. Genel cerrahi uzmanı operatör doktor Ahmet Bekin hocam konuğum. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim hocam. Çok teşekkür ederim. Şimdi aslında hepimiz zayıflamak istiyoruz.
Evet.
Ama yöntemlerden de birazcık, özellikle operasyonel yöntemlerden de korkuyoruz.
Aynen öyle.
Gerçekten korkmalı mıyız hocam?
Şimdi şöyle, tabii ki tıpta biz en ufak bir enjeksiyon yapacağımız zaman bile, ne bileyim başınız ağrıdığında hastaneye gidip serum taktırdığınızda bile ufak tefek tabii ki her şeyin riski var.
Hı hı.
Cerrahi yöntemler dediğimiz zaman bunların da tabii ki riskleri var ama önemli olan şey <clears throat> riskleri bilip risklere göre önlem alıp ve bu doğrultuda hastayı ona göre hazırlamak ve tedavisini o şekilde planlamak. Risk hayatımızın her anlamında ve her yerde var ama biz riskleri bilip risklere göre hareket edersek bir problemimiz yok tabii ki.
Hı hı. Ama hocam özellikle YouTube'da böyle çok korkutucu, ürkütücü videolar da var. Yani mide botoksu yaptıran işte kişiler, yani botoks öldürür gibi de bir algı da var.
Evet, ne yazık ki.
Hani yılan zehiriymiş gibi bir algı da var.
Evet.
Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Bunlar tabii eksik ve yarım bilgilerden kaynaklanıyor ne yazık ki. Biraz da tecrübesizlikten kaynaklanıyor.
Hı hı.
Şimdi yine damardan verilen serum veya ufacık bir baş ağrısı için yapılan iğne bile insanı öldürebilecek olan risklere sahip. Yanlış yaparsanız.
Hı hı.
Ama tabii ki siz hastaya yapacağınız iğnede iğneyi hangi yoldan yapacağınız, hastaya iğneyi nerede yapacağınız, bu iğne yüzünden alerji gelirse önlem alabileceğim şeyler elimin altında mı diye hazırlığınızı yaptığınızda hiçbir problem olmaz.
Hı hı.
Ama siz körü körüne gidip evde elinizde hiçbir şey yok, İğneyi acaba damardan mı yapmam lazım yoksa kalçadan mı yapmam lazım hakkında bir fikriniz yok. Tutup yaptığınızda sakat da bırakabilirsiniz, öldürebilirsiniz de ki mide botoksu tabii ki endoskopik yöntemle yapılan aslında nispeten diğer yöntemlere göre daha basit ve daha risksiz olan bir işlem.
Hı hı.
Dolayısıyla riskleri aslında çok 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 küçük ve gerçekten hani öldürür mü lafını asla hak etmeyen bir işlem, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Çok kolay, çok basit. Botoks ilacı zaten hani alerji ihtimali çok çok düşük olan bir ilaç. Ayrıca normal kullandığınız ilaçlara göre botoks ilacı bir toksin olduğu için Yani nasıl söyleyeyim?
Hı hı.
Mesela bir ağrı kesici kullandığınız zaman onu tablet haline getirmek için, onu raf ömrünü uzatmak için, onu uzun süre tutabilmek için bir sürü katkı maddeleri konur yanına.
Hı hı.
Yani siz sadece onun etken maddesini almazsınız. Rengini bile sağlamak için bir sürü katkı maddesi konur. İnsana zaten ilaçların alerjisini oluşturan şey bu katkı maddeleri oluyor. Fakat botoks toksinin direkt kendisi. Dolayısıyla aslında direkt toksine karşı alerjiniz yoksa, ki bu milyonda birden daha düşük bir ihtimalle, alerji bile gelişmiyor.
Öyle mi?
Artı mide botoksunun bir avantajı, botoks sisteme karışmayan bir ilaçtır. Yani biz yine ağrı kesici şeyinden, örneğinden gidersek, biz bir ağrı kesici aldığımızda bile bu ağrı kesici gözünüze, kulağınıza, parmak ucunuza her yere dağılır kan yoluyla.
Hı hı.
Fakat botoksu biz midenin içerisine yaptığımız zaman bu midenin içerisindeki hani enjeksiyonu yaptığımızın hemen altındaki kas tabakası haricinde hiçbir yere gitmiyor.
Orada kalıyor.
Orada kalıyor ve etkisini sadece orada gösteriyor.
Hı hı.
Aynen hani lokal anestezik için sürülen kremler gibi. Mesela buraya sürüyorum, burada etki ediyor. Sivrisinek kremleri gibi diyeyim. Çok kaşındığında süreriz ya.
Hı hı.
Onun gibi buraya sürdüğümde benim gözümü etkilemez. Sadece burayı etkiler. Botoksta mideye yaptığımızda sadece midede etkisini gösterir. Yüze yaptığımızda sadece yüzde etkisini gösterir. O yüzden aslında botoks çok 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 güvenli bir yöntemdir. Tabii ki zayıflama yöntemlerinin diğerleriyle karşılaştırırsak tüp mide ameliyatı, bypass ameliyatı, balonlar, botoks. Şimdi bunların dördünü birden kıyaslarsak gerçekten bunların arasında öldürür diyebileceği, hani öldürür demememiz gereken tek işlem botoks. Çünkü hani botoks çok çok masum ve çok çok kolay yapılan, riskleri neredeyse hiç olmayan bir işlemdir.
Hı hı.
Ona karşılık ne yazık ki tabii ki bunlarda da hani kötü değil ama tüp midede de, bypass'ta da, ameliyatta da ne yazık ki kötü bir sürü haberler alıyoruz. Hani onlara göre botoks çok çok masum bir yöntemdir. Ve etkisi neredeyse birebir aynıdır, öyle söyleyeyim.
Hı hı. O zaman ne yapacaklar hocam? Öyle video sitelerinden operasyon öncesinde güvenmedikleri kaynaklardan bence izlememelerinde fayda var.
Tabii. Bilgi almıyor. Şimdi internet için ben şey derim genelde, doğruyu ararsanız doğruyu bulursunuz, yanlışı ararsanız yanlışı bulursunuz. Yani.
Ha, dur ben bir risklerine bakayım diyerek zaten negatif bir yaklaşımla arıyorsak bir sürü negatif haber de görürüz.
Hayır, aslında tam olarak öyle değil. Risklerine tabii ki bakmalı insan ama doğru kaynaktan.
Hı hı. Doğru kaynaktan.
Olay bu. Yani hani ben tutup risklerine bakayım ama ne bileyim neydi belirsiz bir site veya bu işi hiç yapmayan birinin yaptığı yorumlar gerçekten hiçbir anlamı olmayan yorumlar.
Hı hı. Ben bile şu an istesem bununla ilgili bir bilgi girişi yapabilirim.
Yazabilirsin. Tabii yazabilirsiniz.
O yüzden sizi izlesinler hocam.
Kimse. <laughs>
<laughs> Peki hocam, az önce dediniz ki tüp mide. Botoksla karşılaştırdığımız zaman sizce tüp mide mi, mide botoksu mu?
Şimdi şöyle, burada tabii ki ikisi de zayıflamak için etkin yöntemlerdir. Tüp mide de zayıflamak için çok etkili bir yöntem, botoks da zayıflamak için çok etkili bir yöntem.
Hı hı.
Sadece tüp mide ve botoks değil, hangi işlemi yapacaksanız yapın, burada önemli olan şey hasta seçimidir. Hasta seçiminde hastanın daha önceki geçmişi, mevcut kilosu, ek hastalıkları, hastanın belki maddi durumu, hastanın psikolojik durumu, bütün bunlar bizim bu hasta seçimini etkilememizde etkili olan yollardan bir tanesi.
Hı hı.
Şimdi tüp mide ameliyatı yapmak için gerçekten hastanın ek hastalıkları, ondan sonra çok fazla kilosu olması,
Hı hı.
botoksun etkisi, yani çok uyum içinde ilerleyemeyecek olması, takibinin belki zor olması gibi faktörler. Bir de tabii ki işin maddi boyutu var. Tüp mide botoksa göre neredeyse 5 kat daha fazla olan, 5 kat daha pahalı olan bir işlem.
Hı hı.
Botoksta da yine <clears throat> bizim tüp mide endikasyonunda kilo olarak botoks yapıp normal kiloya getirdiğimiz çok hasta oldu. Ama tabii ki burada hasta uyumu, hastanın bizi çok iyi anlaması, takibe çok iyi gelmesi çok çok önemli şeyler. Dediğim gibi bu ikisini de tercih edebiliriz ama hasta seçimi çok çok önemli. Bundan 5 yıl sonra belki 10 yıl sonra kesinlikle ben şunu öngörüyorum. Botoks öğrenilmeye, yaygınlaşmaya, öğrenilmeye dediğim yapan kişiler tarafından da öğrenilmeye.
Hı hı. Ehilleşme.
Aynen öyle. Başlandığında belki tüp mide diyeceğiz ki nasıl yapıyorduk biz bu tüp mideyi? Yani insanların midesini neden kesiyoruz? Hiç gerek yok diyebileceğimiz bir pozisyona geleceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü gerçekten çok çok başarılı sonuçlarımız var. 150 kilo, 140 kilo hastalarımız ve bunları çok çok hızlı kilo verdiriyoruz ve hiçbir cerrahi işlem olmadı.
Çok önemli bu da. Mesela ben diyelim ki hocam 120 kiloyum, size geldim, diyorum ki Ahmet hocam ben karar verdim, tüp mide ameliyatı olacağım. Siz de bana diyorsunuz ki çünkü hasta seçimi önemli dediniz.
Aynen öyle.
Safiye senin için tüp mide değil mide botoksu daha iyi dediğinizde orada ne yaparsam yapayım vazgeçmiyorum. Yapar mısınız hocam bu hastaya tüp mide?
Şimdi tüp mide ameliyatının belli bir kriteri var.
Hı hı.
Belli bir kriterin altında ne olursa olsun yapmamak lazım. Bu da nedir? Vücut kitle indeksi. Bunda en belirleyici şey Sağlık Bakanlığı'nın ve Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği bazı standartlar var.
Hı hı.
Vücut kitle indeksi 35'in üzerinde artı ek hastalık varsa, ek hastalık da genelde diyabet, hipertansiyon, ne bileyim, organ tutulumları gibi ek hastalıklarınız varsa 35 vücut kitle indeksinin üstüne de yapılabilir.
Hı. Hı hı. Hı hı.
35 vücut kitle indeksinin altına asla yapılmaz. Çok görüyorum. 31, 30, ben 35 vücut kitle indeksinin altına asla yapmıyorum.
Yapmıyorsunuz o zaman. Hı hı.
Ve hukuki olarak da yapılmamalı. Ama çok görüyorum işte 32'ler, 30'lar, hadi tüp mide ameliyatı yapayım diyenler oluyor ne yazık ki.
Evet.
Hiçbir ek hastalığınız yok, şekeriniz yok, tansiyonunuz yok, ne bileyim organ tutulumlarınız yok. Bu durumda 40'ın üzerine yapmak lazım. Yani 35'in üzerindeyseniz de yine yapmamak lazım.
Hı hı.
Diğer yöntemlerle, ki bu yöntemler arasında da en etkili yöntem botoks. Kaldı ki ben şunu bile yapıyorum.
35'in üstü veya 40'ın üstü olanlara da botoks yapıyoruz.
Öyle mi?
Ve gerçekten çok çok güzel sonuçlar alıyoruz.
Hı hı.
Dediğim gibi hiçbir şekilde ameliyat olmamış oluyor. 15 dakika sürüyor. Hastanede toplam kalış süresi 2 saat oluyor.
Hı hı.
Ve hasta bir ayda 15 kilo, 20 kilo aynen tüp mideyle eşdeğer kiloları veriyorlar yani.
Hı hı.
Çok çok
Bunu da şu yüzden sordum özellikle hocam. Hekimin hastayı doğru yönlendirmesi çok önemli.
çok çok önemli.
Hastanın da hekime güvenmesi bu bağlamda çok önemli.
Kesinlikle. Yani ben hastalara hep aynı şeyi söylüyorum. Yani siz güvenmiyorsanız sivilcenizi bile sıktırmayın. <laughs> Yani bu çok net yani.
<laughs> Doğru bir yaklaşım.
Aynen.
Peki hocam şimdi biz birazcık kötü senaryoları severiz. Ben şimdi size en kötüsünü soracağım. Mide botoksu yaptırdım. Başıma en kötü ne gelebilir ama gerçekçi olun.
Şimdi şöyle, yani mide botoksunun risklerinde en önemli risk endoskopinin riskleri.
Hı hı.
Aslında mide botoksunda başınıza en kötü ne gelebilir? Endoskopide başınıza en kötü ne gelebilirse o gelebilir. Burada hani sayılabilir bir sürü riskler var. Ben hastalara genelde şeyi anlatırım hep. Muayenehaneye geldiklerinde, şimdi atıyorum siz Üsküdar'dan diyelim buraya geleceksiniz.
Hı hı.
Otobüste gelebilirsiniz. Otobüs şoförü cinnet geçirip bir durağa girebilir. Ne bileyim yıldırım otobüse düşebilir. Bir taşa çarparsınız otobüs devrilir. Veya otobüsün içinde bir manyak vardır, etrafa kurşun sıkabilir gibi gibi. Şimdi bunları düşünüp otobüse binmeyeceksiniz. Diyorum ki o zaman botoks yaptırmayın. Çünkü botoksta da o olabilir, bu olabilir, şu olabilir, bir sürü sıkıntı olabilir.
Hı hı.
Başınıza en kötü ne gelebilir? Tabii ki ölebilirsiniz. En kötü <laughs> olacak olan şey bütün şeylerde. Ama şunu karşılaştırmak lazım.
Allah korusun hocam.
Botoks yapılan kaç hasta var ve kaç kişi ölmüş?
Hı hı.
Ne bileyim tüp mide yapılan kaç hasta var, kaç kişi ölmüş?
Hı hı.
Buna göre risk oranını şey yaparsınız. Botoksta milyonda birin altındadır bu.
Öyle mi?
Çok çok düşük riski var.
Risk düşük. Hı hı.
Ben açıkçası botoks yaptırıp ölen hiç kimseyi bilmiyorum. Öyle söyleyeyim size.
Hı hı.
Ha, bazı ufak tefek riskleri neden kaynaklanıyor bu da? Yanlış yapılan işlemlerden ne yazık ki. Yanlış kullanılan iğne. Belki bu işlemi çok iyi bilmeyen, bu işlemde çok tecrübesi olmayan cerrah gibi gibi durumlar yüzünden oluyor. Tabii ki şimdi ben şehirler arası bir yolculuk yapacağım. Şimdi uçak firması seçerken tecrübesine, kaç kere pistten çıkmış, kaç kere düşmüş uçak, bunları seçiyoruz. Ona göre de diyoruz ki bu firma çok güvenilir, gidelim. Şimdi <laughs> botoksu da yaptırırken şimdi bu adam kim?
Çok güzel örnek hocam. Hı hı.
Kaç tane botoks yapmış? Endoskopi sertifikası var mı?
Hı hı.
Nerelerde yapıyor? Şimdi hastanede çok önemli. Şimdi ben botoks yapıyorum ama tutup muayenehane ortamında, hastane ortamı olmayan bir yerde, ne bileyim veya ufak bir tıp merkezinde bu işlemi yaparsam riskli.
Hı hı. Tabii.
Ama tam teşekküllü hastane ve bu hastane ne kadar yetkin, ne kadar temiz, sterilizasyonu ne, bu adam hangi iğneyi kullanıyor gibi gibi durumlara dikkat ederseniz başınıza hiçbir şey gelmez.
Hı hı. Bu da çok önemli. Peki hocam biz mide botoksu yaptırdık. Siz daha önce demiştiniz ki mide botoksunda mide felç oluyor.
Aynen öyle.
Midem felç kalır mı hocam?
Evet, çok güzel bir soru. Hastaların en çok sorduğu şeylerden bir tanesi.
Bu felç tam anlamıyla felç değil aslında. Geçen programlarda da anlattık. Biraz ben sporcu örneğinden yol almak istiyorum. Şimdi mesela hiç spor yapmayan, zayıf, yağ oranı biraz yüksek olan birini böyle koluna, bacağına, ne bileyim karnına baktığınızda böyle birazcık lömbür lömbür, <laughs> gevşek oluyor.
Hı hı.
Şimdi midenin normalde kilolu kişilerde midenin yapısı da biraz öyle. Yani böyle hani biraz daha gevşek, biraz daha geniş. Yediğinizde balon gibi şişiyor, genişliyor. Fakat spor yapan, çok çalışmış, özellikle müsabakalara katılacak olan kişilere koluna, bacağına, kasına baktığınızda sıkmasına bile gerek yok.
Hı hı.
Dokunduğunuzda tahta gibi oluyor. Şimdi biz botoksla o lömbür lömbür olan mideyi o kaslı kişinin yapısına çeviriyoruz aslında. Onda da kas var, bunda da kas var. Bunda gevşek bir kas var, bunda sıkı bir kas var.
Hı hı.
Felç gibi değil aslında.
Hı hı.
<clears throat> O gevşek olan mideye ne verseniz çöp torbası gibi tabiri caizse doluyor. Fakat sıkı olan mideye verdiğiniz zaman diyor ki tamam benim hacmim doldu artık almıyorum diyor. Yani o genişleme, gevşeme şey halini sıkı bir hale çeviriyoruz. Bunu aslında bu etkiyi insanlar az az yiyerek, kendini beslenme düzenine oturtarak yapabilirler.
Hı hı.
Botoksa ihtiyaç olmayabilir. Ama burada insanı negatif etkileyen şey açlık hissiniz, midenin kazınma hissi, eski alışkanlıklardan dolayı onu toparlamaya size yeterli süre vermiyor vücut. Siz canınız tatlı çekiyor, kazınıyorsunuz, atıştırmak istiyorsunuz ve bir yerden sonra kırılıyor. Botoksun en büyük etkisi sizin bu hissinizi ortadan kaldırıyor ve mideyi biraz daha çabuk sıkı hale getiriyor. Felç değil aslında. Biz biraz anlaşılabilsin diye insanlar aklında, yani bana bir işlem yapılacak ama ne yapılacağı biraz daha oturtabilmek için kısmen kasları felç ediyoruz diyoruz.
Hı hı.
Ama aslında bu felç değil, kas tonusunu arttırmak ve kas tonusunu sıkılaştırmak tam olarak.
Hı hı. Peki hocam bir de çok fazla yorum ve hasta paylaşımıyla karşılaşıyoruz aslında. İşte mide botoksu bir işe yaramıyor diye. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Evet, bu konuda gerçekten yine önemli bir konu. Çünkü şimdi bize gelen hastalardan hep görüyoruz, şey yapıyoruz. Bu ara artık gerçekten daha da yoğun yapıyor olduğumuz için işlemleri daha önce botoks yaptırmış ve başarısız olmuş olan hastalar bu sefer gelmeye başlıyor.
Hı hı.
Görüyoruz, hikayelerini dinliyoruz, ne olduğunu biliyoruz. Şimdi bizim yaptığımız dozun neredeyse 1/4'ü uygulanmış.
Hı.
Tabii ki hiçbir şeye yetmez.
Tutmuyor.
Ondan sonra hayatında hiç botoks yapmamış biri tarafından yapılmış. Belki 3 tane 5 tane yapmış, sonra ortadan kaybolmuş gibi.
Hı hı.
Burada gerçekten az önce anlattığım gibi yetkin kişiler tarafından yapılması gerekir ve gerçekten bu işin bir standardı vardır. Mideye yapılması gereken noktalar vardır.
Hı hı.
O noktalara uygulanması gereken dozlar vardır ve kullanılacak olan, hep söylüyorum, iğne bile çok çok önemlidir. Midenin ne kadar katman derinliğine bu ilacı vermeniz gerekir. Hangi noktalara yapmanız gerekir ve tüm bunları yaptınız yine yeter mi?
Hı hı.
Yetmez. Hastayı nasıl takip etmeniz gerekir? Ne kadar sıkı iletişim halinde olmanız gerekir?
Hı hı.
Gibi gibi bunların hepsi önemli. Mesela duyuyorum hastalardan, işte biz yaptırdık, evet, işte 3 gün bir şey yeme, sonrasında da serbestsin dedi, gitti, bu kadar.
Hı.
Bir daha ne doktorla konuştuk, ne herhangi bir takip oldu, ne doktorun herhangi bir ne bileyim asistanı, diyetisyeni vesairesi, hiç kimse bizi aramadı. Tabii ki yani ne yaparsam yapayım, atıyorum çok güzel bir fidem var benim, tohum ekeceğim. Ektim tohumu, tam bu fide çok güzel, işte Ayşe'lerde çok acayip bir daldan 20 tane domates vermiş ama ben de ektim, bakalım olacak. Ya ona bakmazsam, sulamazsam, ne bileyim şey yapmasam bunun hiçbir şey olmaz ki.
Bakmaz. Hı hı.
Ne kadar kaliteli fide olursa olsun. Bu da böyle. <clears throat> Birincisi işlemi çok düzgün yapmak lazım. İkincisi doğru dozu doğru yerlere yapmak lazım.
Nedir doğru doz hocam? Yani böyle herkese hı hı.
Biz 1000 ünite uyguluyoruz ve kesinlikle hani senin 3 kilo fazlan var sana 300, senin 30 kilo fazlan var sana 3000 yapalım gibi bir şey yok tabii ki.
Ayırt etmeksizin. Hı hı.
Mutlaka yapılması gereken belli noktalar ve bu noktalara belli konsantrasyon yapılması gerekiyor. Ve bütün bunları doğru yaptım. Doğru ilaç, doğru doz, doğru yer, doğru hekim ama doğru takip yoksa yine işe yaramaz.
Hı hı. Peki hocam doğru doz yapıldı ama doğru noktalara uygulama yapılmadı. Yine bir başarısızlık olur değil mi?
Yine olmayabilir. Aynı şeyi yüzünüz gibi düşünün.
Hı hı.
Şimdi benim elimde doğru doz ilaç var. Ben buralara yapmak yerine buralara yaptım. <laughs> Yani şimdi hani bir acayip bir şekil olur.
Tutmayacak.
Tutmayacak tabii ki.
Tutmayacak. Peki hocam özellikle ekranları başında da şu an mide botoksu yaptırmayı düşünenler varsa risklerini konuştuk ama sizin tavsiyelerinizi de merak ediyorlardır.
Mide de onun gibi.
Neler tavsiye edersiniz?
Evet, bir kere kesinlikle şeye aldanmamalarını öneririm. Fiyata. Yani şimdi öyle ilginç şeyler oluyor ki, öyle ilginç hikayeler duyuyoruz ki yani bizim tek flakon aldığımız botoksun fiyatından daha ucuza bütün işlemi gerçekleştirecek olan, bilemiyorum <laughs> gerçekten hiçbir fikrim yok.
Aa, ne yapıyorlar hocam? Sahte ilaç mı kullanıyor?
Yani ve insanlar tabii hani ucuz diye belki tabii herkesin ekonomik durumu şey olamıyor.
Hı hı.
Ne yazık ki ülkemizde tabii ki herkesin şartları eşit olamıyor ama öyle bir tablodansa hiç yaptırmamalarını öneririm.
Hı hı.
Yani çünkü gerçekten bu işin belli bir takip maliyeti var, belli bir ilaç maliyeti var, belli bir hastane maliyeti var. Sadece fiyat için yer seçmemelerini öneririm.
Hı hı.
Kesinlikle doğru araştırsınlar. Kesinlikle doktorun ne kadar yaptığı ve ne kadar tecrübeli olduğu, ne kadar başarılı olduğunu mutlaka bilsinler.
Reklam bu işin en basit kısmı.
Hı hı.
Ben kendimi çok acayip bir şekilde lanse edebilirim ama sonuçta bu işin ilerlemediği görülür. O yüzden fiyata çok takılıyor insanlar. Ben onu çok görüyorum.
Hı hı.
Buna bakarak iş yapılmıyor. Yani her şeyi alırken, kıyafet alırken, araba alırken, yani şimdi bir kuruşa da gömlek var. Ne bileyim 1000 liraya da gömlek var.
Hı hı.
Ama baktığınızda gerçekten belki çok uçları abartmıyorum ama yine de belli bir ürünün belli bir standardı olur. Buna mutlaka dikkat etmeleri gerek, dikkat etsinler. Ve kesinlikle tecrübe, tecrübe, tecrübe. Nerede yapıldı, hangi hastaneler, hastanede mi, tıp merkezinde mi, muayenehanede mi çok önemli.
Hı hı.
Bu bir sağlık işi sonuçta. Hani bir iğne yaptıracağınız zaman bile düzgün bir hemşire, düzgün bir hastane olmasını önemsediğiniz gibi bu da böyle tecrübesi ve dediğim gibi fiyata takılmadan şey yapmalarını öneririm.
Kesinlikle. Hı hı. Bir de sonrasındaki hasta takibini de belki hani size gelip görüşmeleri, bu anlamda sizi tanımaları ya da gidecekleri hekimi tanımaları, güvenmeleri çok önemli.
Kesinlikle çok çok önemli. Hekimi, aynen öyle. Yani sorsunlar, ben bu işlemi yaptıracağım.
Hı hı.
Evet, bu işlemi yaptırdıktan sonra nasıl takip edeceksiniz beni? Bu işlemde ne kadar ilaç kullanacaksınız? Bu işlemi nerede yaptıracaksınız?
Hı hı. Her şeyi sorsunlar.
Hani böyle tek sorulan, tek merak eden, bizi arıyorlar mesela, alo kaç para? <laughs> Yani bu değil, gerçekten bu değil. Tamam, parası da tabii ki çok önemli ama sadece bu değil.
Evet.
Yani ben kimim? Okey, gelin hadi yapıyoruz bedava. Ama ne olacak? Ölecek misiniz, kalacak mısınız? Kimim ben?
Allah korusun.
Yani hani bunu bilmek gerekiyor.
Hekimi tanımaları, güvenmeleri.
Sadece buna takılmamaları lazım. Yani beni bundan sonra nasıl takip edeceksiniz?
Hı hı.
Ne kadar sıklıkla göreceksiniz? Nerede tartıyorsunuz? Tartınızın özelliği nedir? Ne bileyim, kim takip edecek? Sıkıntı oldu, bir problem olduğunda ben nereye başvuracağım? Kimle iletişime geçeceğim?
Hı hı.
Gibi gibi bunlar çok çok önemli.
Sağlık konusunda biraz detaycı olmakta fayda var.
Fayda var kesin.
Çok güzel bilgiler paylaştınız hocam. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.